Arkadaşlar merhaba. Enerji dönüşümü e, konusunda üçüncü bölümle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar madde döngüleriyle devam edeceğim. Dünyada arkadaşlar bazı maddeler biz canlılar için çok önemlidir. Çünkü canlıların yapısında bulunan bu maddeler. Örnek verecek olursak karbon, oksijen, su, azot gibi maddeler canlılar için e, önemli olan maddeler. Ve bu maddeler canlı cansız varlıklar arasında sürekli bir ilişki içerisinde, dönüşüm içerisinde. Biz bu dönüşümlere, e, dönüşümlerin nasıl olduğunu açıklamaya çalışacağız. Bir de bu maddeler arkadaşlar miktarı dönüştüğü için atmosfer de dahil, yeryüzü dahil miktarları azalmıyor arkadaşlar. Sadece birbirine dönüşüyor. Şimdi gelin bu dönüşümleri inceleyelim. Şimdi su döngüsüyle başlayalım arkadaşlar. Ben size bunu tablo üzerinde anlatacağım. Takip edelim. Şimdi su hakkında bilgi verelim. Su canlılar için çok önemli. Vücudumuzun yüzde altmış, yüzde altmış beşi su. Dünyanın da yine dörtte üçü su olduğu için canlılar için önemli bir madde, önemli bir bileşik. Ve bu suların büyük bir bölümü tuzlu su. Yani deniz ve okyanuslarda oluşuyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi bakın arkadaşlar sırayla takip edelim. Bazı canlılar terleme yoluyla, yani canlıların solunum yapması sonucu dışarıya bir miktar su verilir atmosfere. Bu atmosferdeki su oranını arttırıyor. Daha sonra denizlerden, göllerden ve akarsulardan buharlaşan su yine havadaki su miktarını arttırıyor. Daha sonra arkadaşlar yine fabrikalarda yanma sonucu bir miktar su buharı e, arttırıyor atmosferdeki su miktarını. Bu şekilde su buharı yükseliyor ve yükseklerde soğuk havayla karşılaştığı zaman hal değişimi olan yoğuşma dediğimiz olayla devam ediyor. Yoğuşma neydi arkadaşlar? Su buharının, yani gaz taneciklerinin enerjisini kaybederek sıvılaşmasıydı. Daha sonra yoğuşmadan sonra yağmur, kar ve dolu şeklinde yeryüzüne tekrar su inmiş oluyor arkadaşlar. Ve toprağa düşen sular da yine taban sularını, derin dip sularını oluşturarak bu döngü arkadaşlar hep bu şekilde devam ediyor. Peki tekrar edelim. Atmosferdeki su miktarını arttıran olaylar arkadaşlar buharlaşma, terleme ve yanma olaylarıdır. Azaltan e, olay ise yoğuşma olayı olduğunu söylemiştik. Devam edelim. Şimdi karbon ve oksijen arasındaki döngüden bahsedelim biraz. Hem bakalım arkadaşlar. Şimdi biz fabrikalarda enerji üretmek için fosil yakıtları, işte kömür, doğalgaz, petrol gibi maddeleri e, yakarız. Ve bu yanma sonucunda atmosferde arkadaşlar karbondioksit miktarımız arttı.
Daha sonra bitkiler de ışık olmadığı zaman bu karbondioksit miktarını yine arttıracaktır. E, yeryüzündeki canlılar yine solunum yaptığında oksijen alıp karbondioksit verdiği için bu da arttıran bir etken. Daha sonra ayrıştırıcı ve çürükçül dediğimiz canlılar da e, bu e, canlılığı yitiren bitki ve hayvanları çürüttüğü zaman havadaki karbondioksit miktarını arttırıyor. Ve daha sonra su içerisinde yaşayan canlılar da solunum sonucunda yine karbondioksit miktarını arttırıyor. Arkadaşlar bu ok yönleri havadaki, atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırdı. Peki bunu azaltan olay nedir arkadaşlar? Bakın yine yeşil bitkiler fotosentez yapmak için karbondioksit alıp oksijen üretirler. Bu da havadaki karbondioksit miktarını azaltan olay olacak. Yine tekrar etmiş olalım. Atmosferdeki karbondioksit miktarını artıran olaylar yanma olayları olabilir, yanardağ patlamaları olabilir, solunum ve çürüme olaylarıdır. E, atmosferdeki oksijen miktarını arttıran olay ise fotosentez. O yönüyle arkadaşlar yeşil bitkilerin önemini bir kez daha vurgulamış olduk. Devam edelim. Bir sonraki önemli maddemiz azot arkadaşlar. Azot bizim için önemli çünkü azot büyük oranda zaten canlıların yapısında var. Bu bizim D N A'mızda, işte saçlarımızda, tırnaklarımızda ve benzeri yapılarımızda bulunuyor. Ayrıca atmosferde arkadaşlar yüzde yetmiş sekiz oranında bir azot bulunmakta. Bakalım bu azotun döngüsü nasıl olacak? Hemen yine resim üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Biraz büyüteyim. Şimdi arkadaşlar canlı atıkları, yani canlıların dışkıları arkadaşlar toprağa karışınca topraktaki azot miktarını bir kere arttırıyor. Bu birincisi. Daha sonra arkadaşlar çürüme yoluyla yine bir miktar e, bakterilerin yapmış olduğu çürüme sonucunda organik maddeler inorganik maddelere dönüşüyordu hatırlarsanız. Yine azotu ne yapacak? Toprağa bağlamış olacak. Tabii topraktaki azot tek başına değil, çeşitli bileşikler yoluyla arkadaşlar e, dönüşebiliyor. Bunu da unutmayalım. Daha sonra yine bu ayrıştırıcı ve çürükçüller canlı kalıntılarını çürütünce havadaki azot oranını arkadaşlar arttırırlar. Bundan da bahsedelim. Daha sonra arkadaşlar yeşil bitkiler kökleriyle bu azotları alarak ürettiği, fotosentez sonucunda ürettiği bu besinlerin içerisine katıyor. Ve biz azotu yeşil bitkilerden, yani üreticilerden besin yoluyla alıyoruz. Peki havada biriken bu azot oranı nasıl toprağa tekrar geri geliyor? Şimşek ve yıldırım olayları sonucu arkadaşlar toprağa e, azot bağlanmış oluyor. Yine bazı bitkilerin e, köklerinde bulunan bağlayıcı bakteriler de bu görevi yaparlar arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bezelye, fasulye gibi bitkilerin köklerinde bazı bakteriler bu bağlanmayı oluşturuyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar küresel iklim değişiklikleri e, güncel bir sorunumuz. Bundan bahsedeceğiz. Daha doğrusu küresel ısınmadan bahsedeceğiz. Nasıl oluştuğuna bir göz atalım. Şimdi güneş bizim ısı ve ışık kaynağımız arkadaşlar. Yeryüzüne çarpan ışık bir miktarı savrulur enerjisi ama büyük bir bölümü de yansımaya uğrarlar ve atmosfer dışına çıkarlar. Ama bazı gazlar vardır ki eğer e, havada, e, atmosferde biriktiyse sıcağı tutuyor ve bu sıcağın dışarıya gitmesini engelliyor. Böylelikle dünyanın e, ortalama sıcaklık değeri artıyor. Peki bu gazlar nedir arkadaşlar? Hemen bahsedelim. Ee, özellikle biz fosil yakıtları çok tüketiyoruz arkadaşlar. Enerji üretmek için fabrikalarda, evlerde ısınma için ve e, doğal gaz kullanıyoruz ve kömür kullanıyoruz. E, daha sonra taşıtlarda yine bu fosil yakıtları kullanıyoruz. Daha sonra bu e, yanma sonucu arkadaşlar karbon, azot, e, kükürt e, dediğimiz maddeler oksijenle bileşik yaparak e, zehirli gazları oluşturuyor. Bunlar nedir? Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gazları. Bu gazlar arkadaşlar sıcaklığın dışarıya gitmesini engelliyor. Sıcak tutucu gazlar olarak bilinir. Bunun dışında e, su buharı var arkadaşlar. Su buharı yine e, canlıların e, sayısının artmasıyla solunum yoluyla havada yine su buharının birikmesi oluyor. Yani canlı popülasyonları ne kadar artarsa havadaki su buharı da e, daha fazla oluyor arkadaşlar. Bir diğer e, önemli gazımız da arkadaşlar C H dört. Neydi bu? Metan gazı arkadaşlar. Metan gazı e, çakmak gazı olarak da bilinir. Deodorant ve spreylerde de e, bolca bulunur. Bunların kullanılması sonucu ayrıca ozon tabakasının da e, delinmesine ne neden olurlar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. İşte bu gazlar yansıyan ışınların sıcaklığını tutarak e, at, e, yeryüzündeki sıcaklığı artırırlar arkadaşlar. Bakın çarpıcı bir bilgi. Son yüz elli yılda dünyanın sıcaklık ortalaması sıfır virgül beş sıfır sekiz derece kadar artmış. Bunu sakın küçümsemeyin. Ee, çok olumsuz sonuçları e, olacak. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Nedir bu olumsuz sonuçlar? Bakın e, buzullar e, yine su e, olayında bahsetmedik ama kutuplarda da yine donmuş şekilde buzullar da suları oluşturuyordu. Bu buzullar e, zamanla bu sıcaklıkla eriyor ve deniz seviyesinde yükselmeler e, görülüyor. Daha sonra arkadaşlar bu yükselme sonucu toprak kayıpları artmakta. Ve dünyanın farklı yerlerinde kuraklıklar, çölleşme, kasırga, sel ve taşkın dediğimiz doğal afetler gerçekleşiyor. Burada da ilginç bir resim var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine mevsimler değişmekte arkadaşlar. Örneğin kışın hava sıcaklıkları ortalamanın çok üstünde değer gösteriyor. Buna bizler de şahit oluyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine e, toprağın verimini de azalttığı için e, üretim yapmakta sıkıntı çekiyoruz arkadaşlar. E, bunu da bahsetmiş olalım arkadaşlar. Ayrıca güneş yanıkları ve deri lekelerine de sebep oluyor. Bunlar da olumsuz taraflar arkadaşlar.
Şimdi sorularla pekiştirelim. Aşağıda resimde karbon ve oksijen döngüsü verilmiştir. Bu döngü ile ilgili değildir diyor. Bakalım. Şimdi ok yönlerini ben size anlatmıştım. E, hangi olaylar gerçekleştiğini. Okuyalım, şıklarla başlayalım. Bitkiler havadaki karbondioksiti fotosentez ile besin üretirken kesinlikle kullanır. Bu neydi arkadaşlar? Havadaki karbondioksiti azaltıyordu. Hayvanlar karbonu bitkilerden besin zinciri yoluyla mı alıyordu? Evet, besinler yoluyla aldığı için doğru. Peki e, bitki ve hayvanlar solunum ve terleme yolu ile atmosfere su buharı verirler mi arkadaşlar? Evet, ama burada karbondioksit ve oksijen döngüsü olduğu için soru işareti bırakıyorum. Fosil yakıtların tüketimi ile karbondioksit miktarı artar mı? Evet arkadaşlar. Ceyhan şıkkı bu görsel ile ilgili değildir. Aşağıdaki şemada su döngüsü verilmiştir. Atmosfer ve yeryüzü arasında e, alışveriş gösterilmiş. Bu okların hangisi e, yazılamaz diyor. Şimdi su döngüsü olduğu için yeryüzünden atmosfere hemen ya da sırasına göre gidelim. Atmosferden yeryüzüne kar yağışı, dolu yağışı, yağmur e, yağışı olabilir. Buharlaşma olmaz arkadaşlar. Peki yeryüzündeki sular nasıl atmosfere gidiyordu? Bu da arkadaşlar e, büyük çoğunluğu buharlaşma olacaktı. Cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdaki resimde azot döngüsü verilmiştir. Bu döngü ile e, ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yıldırım, şimşek gibi doğa olayları toprağı azot yönünden zenginleştirir. Buna vurgu yapmıştık arkadaşlar. Bitkiler atmosferlerden, atmosferden aldıkları azotu doğrudan kullanabilir diyor. Arkadaşlar bitkiler anlatmıştık, görselde de var. Sadece kökleri yoluyla alıyor. Havadan direkt almıyorlar arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Madde döngüleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım. Karbon, azot ve oksijen döngülerinde ayrıştırıcı canlıların etkisi var mı? Evet arkadaşlar, etkisi var. Bunlar çürüme yoluyla bu gazları sebep oluyor atmosferde birikmesine. Ekosistemde yaşamın devamlılığını sağlar mı? Kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Peki terleme, yoğuşma olayları azot döngüsüne etki eder mi? Arkadaşlar bu terleme ve yoğuşma daha çok su döngüsünde olduğu için kabul etmeyeceğiz. Cevabımız bir ve iki olacak. Aşağıdaki şekilde karbon döngüsü gösterilmiştir. Bu döngü ile ilgili hangisi söylenemez? Bitkiler atmosferdeki karbondioksiti fotosentez tepkimeleri sonucunda organik bileşiklere yani besinlere dönüştürür. Doğru. Bitki ve hayvanlar fotosentez sonucunda atmosfere karbondioksit verir diyor. Arkadaşlar fotosentez sadece bitkiler tarafından yapılır. Ayrıca karbondioksit gazı değil, oksijen gazı verilir. Cevabımız Bursa olacak.
Aşağıdakilerden hangisi karbon döngüsü ile ilgili değildir? Bakalım hemen. Üreticiler havadaki karbondioksiti alır ve içindeki karbonun bir kısmını tüketici canlılara aktarır. Doğru. Petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtların yakılması ile atmosferde bu gaz kesinlikle birikir. Solunum olayını gerçekleştiren canlılar havadaki oksijeni kullanarak karbondioksit üre, üretirler. Evet, bunu solunum olayı gerçekleştirir. Atmosferdeki su buharı yoğuşarak yağış olarak yeryüzüne iner. Doğru bir bilgi fakat karbonla ilgisi olmadığı için cevap Denizli olacak. Yukarıdaki madde döngüleri ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Bakalım. Küresel ısınma, sera etkisi, ozon tabakasının incelmesi, asit yağmurları gibi olayların temel sebebi midir ve hava kirliliği artar mı? Doğru arkadaşlar. Bu arada e, kükürt dioksit, karbon dioksit ve azot dioksit aynı zamanda e, asit yağmurlarına da sebep olur. Bunu da hatırlatmış olalım. İki, hayvanlar azot ihtiyacını bitki ve diğer hayvanları e, yiyerek karşılarken bitkiler havadan karşılar. Arkadaşlar bitkiler havadan değil kökleri yoluyla alacaktı. Yanlış ifade. Fotosentez olayı atmosferdeki karbondioksit gazının azalmasına sebep olur. Bu sayede oksijen miktarını arttırır. Bu da doğru ifade olacak. Doğruları sorduğu için bir ve üç olacak arkadaşlar. Madde döngüleriyle ilgili öğrenciler aşağıdaki ifadeleri kullanıyor. Buna göre hangi öğrencilerin ifadesi doğrudur? Solunum, terleme, buharlaşma olayları ile atmosferde su miktarı artar mı? Doğru arkadaşlar. Peki yanma, çürüme, solunum olayları sonucu karbondioksit miktarı artar mı? Kesinlikle doğru ifade. Peki bitkiler yapraklarıyla havanın azotunu alarak, yine burada yaprak ifadesini kullanmış, kökleriyle olacak arkadaşlar. Yanlış bir ifade olacak. Cevabımız Sude ve Tamer olacak arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar dinlediğiniz için, görüşmek üzere.